Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, Allahu Teala kıyamet gününde üç kişiyle konuşmaz. Onları temize çıkarmaz, suratlarına bile bakmaz. Onlar için acıklı azap vardır. Bunlar zina eden ihtiyar, yalan söyleyen hükümdar, kibirlenen fakir. Allahu Teala'nın bu kimselerle konuşmaması, onlara gazap buyurması, onları sevindirecek bir şey söylememesi, onlardan memnun kaldığını göstermemesi veya gerçekten kendileriyle hiçbir şekilde konuşmaması gibi manalara gelmektedir. Bu kimseleri temize çıkarmaması, hayırlarını, ibadetlerini kabul etmemesi, günahlarını bağışlamaması, onlardan hoşnut olduğunu göstermemesi demektir. Cenab-ı Hakk'ın onlara bakmaması ise kendilerine rahmet ve merhamet etmeyeceğini ifade etmektedir. Bu hadiste geçen günahkarların müşterek özellikleri, bu günahlardan halleri veya mevkileri itibarıyla uzak durmaları gereğidir. Buna rağmen o işleri yapmaları ya Allah'ın bu yasaklarına önem vermediklerini veya kula hiç de yakışmayan bir inat içinde olduklarını gösterir. Bu üç günahkarlardan birincisi zina eden ihtiyardır. Yaşını başına almış bir kimse artık olgunlaşmalı, doğruyu yanlışı görmeli, yaklaşmakta olduğu sonu fark etmelidir. Ömrü gaflet içinde geçmişse, kendine çeki düzen vererek haramlardan uzak durmalıdır. Gençlik uçup gitti, eski gücünü yitirdi, vücuda artık iflas ettiği için zinaya yaklaşmamalıdır. Şayet yaşlı bir kimse böyle yapmamış, gençlere bile yasaklanmış olan bir günaha devam etmişse, Allahu Teala ona iltifat buyurmayacaktır. Daha da önemlisi, herkesin gideceği o dönülmez yolu, ihtiyarın herkesten iyi fark etmesi icap eder. Esasen yaşlılık, zina fiilinden uzak durmak için güzel bir fırsattır. Bütün bunlara rağmen gözü ve ayağı çöplükte olan ihtiyar, Cenab-ı Hakk'ın azabını hak etmiş olur. İkinci günahkar, yalan söyleyen devlet reisidir. Yalan söyleyen hükümdarı da anlamak mümkün değildir. Çünkü yalan söylemek güçsüzün, zavallının silahıdır.
Elinde her türlü imkan bulunan bir devlet başkanı, yalandan en uzak durması gereken kimsedir. Buna rağmen yalan söylemek gibi büyük bir günahtan kaçınmayan kimse, ilahi gazaba müstahak olur. Hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde yalan söyleyen devlet reisi yerine zalim devlet reisi ifadesi bulunmaktadır. Üçüncü günahkar ise kibirli fakirdir. Bu fakirin kibirlenmeye hakkı yoktur. Zira kibir, malın, mülkün, varlığın şımarttığı kimselerin yaşadığı bir hal, yasaklanmış bir duygudur. Fakir olan kimse haddini bilmeli, kibir yerine tevazuyu seçmelidir. Esasen fakirlik iyi bir şey olmamakla beraber, onun en büyük faydası insanı mütevazi olmaya sevk etmesidir. Bu sebeple tevazu fakirde daha güzel durmakta, ona daha çok yakışmaktadır. Zenginin durumu bunun tam aksinedir. Onun elinde büyük imkanlar bulunduğu, her istediğini yapabilecek güce sahip olduğu için kibir duygusuna daha yakın, tevazudan daha uzaktır. İşte bu sebeple haline bakmadan kibirlenen fakir, Cenab-ı Hakk'ın affını, merhametini ve iltifatını kaybetmiş olur. Bizi burada özellikle ilgilendiren kibirli fakirin halidir. Bir fakir kibirlenmeye hakkı olmadığı halde kibirli davranıyorsa, demek ki bu huy onun mizacına işlemiştir. Bu kötü huy sebebiyle çalışıp çabalamıyor, her işi beğenmiyor, çoluğunu çocuğunu aç ve muhtaç bırakıyorsa, günahı bir kat daha artıyor demektir. Dinimiz dilenmeyi yasaklamakla beraber, muhtaç durumda olanların ihtiyaçlarını giderecek kadar dilenmelerine izin vermiştir. Aile babası olan bir fakir, hem çalışıp çabalamıyor, hem de çocuklarının zaruri ihtiyaçlarını gidermek için kimseden de bir şey kabul etmiyor, üstelik ihtiyacı yokmuş gibi davranıyorsa, bu davranışı bir kat daha çirkinleşir. Suçu biraz daha katmerleşir.
Allahu Teala kıyamet gününde bazı yasaklarını çiğneyen kimselere rahmet ve merhamet etmeyecek, onları pek acıklı bir cezaya çarptıracaktır. Zina çirkin bir iştir. İhtiyarın zina etmesi daha çirkindir. Yalan söylemek kötü bir fiildir. Bir devlet reisinin yalancılık yapması daha kötüdür. Kibir kula yakışmayan fena bir duygudur. Fakirin kibirlenmesi daha fenadır. Hadiste geçen üç günahı işleyen bu üç kişi, konumları itibarıyla o suçlardan en uzak olmaları gereken kimselerdir. Buna rağmen kendilerine hiç yakışmayan bu günahları işlemeleri, onları kesin yasağa rağmen önemsemediklerini gösterir. Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğramak, affını yitirmek, merhametinden uzak kalmak, mahrumiyetlerin en büyüğü, bahtsızlıkların en korkuncudur. Ölümü hatırlamak, Allahu Teala'nın sevgisinin işaretidir. Edep, söz dinlemek, itiraz etmeden, yorum getirmeden peki demektir. İman, mümin ile ateş arasında büyük bir perde gibidir. Mümini ateşten korur. İmanı olmayan kurumuş demektir. Kurumuş ağaç ne yapılır? Kesilip yakılır, dünyada bile yakıyorlar. Ahireti siz düşünün. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.